Söz almak isteyen meclis üyesi arkadaşımız var mı? Buyurun Abdurrahman Bey. Abdurrahman Bey buyurun.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, çok değerli Tarsus kamuoyu, biz de almış olduğumuz kararların hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Tiyatro konusuyla ilgili yine bir kısım tabii çalışmalarla ilgili aldığınız ödüllerle ilgili açıklamalar yaptınız. Sayın Başkanım, biz zaten tiyatro konusunda başarılı olduğunuzu peşin peşin kabul etmiştik. Dolayısıyla o konuda hakkınızı bir kere daha teslim edelim.
Pardon, istersen kelimeyi, cümleni bir tekrar düzelt.
Tiyatro konusunda iyisiniz. Sayın Başkan,
Tiyatro konusunda başarılı olduğunuz derken kimin başarılı olduğu Tarsus Belediyesi'nin mi?
evet tiyatro konusunda, yani idare olarak tiyatro konusunda başarılısınız başkanım. Gayet açık. Niye bunu farklı yorumlamaya çalışıyorsunuz ki?
Bakın Abdurrahman Bey, bir dakika, bir dakika.
Tiyatro konusunda idare olarak başarılısınız.
Sözünüzü tekrar düzeltin.
Başkanım, bizim sözümüz yeterince düzgün. Lütfen siz çok fazla müdahale etmeyin. Açıkça hukuka aykırı bir konuşma varsa müdahale edebilirsiniz. Ama siz kendi şahsi yorumunuza dayanarak bizim buradaki meclis üyesinin konuşmasına lütfen müdahale etmeyin.
Tabii. Ya nasıl müdahale etmeyeceğim arkadaşım? Şimdi konuştuğun kelimelerin nereye gideceğini, cümlede yaptığın konuşmanın nereye varacağını bilerek konuşun. Bunlarda uyarma şeyi meclis başkanı olarak benim yetkimdir.
Başkanım biz bilerek... Başkanım,
Ben de size şunu söylüyorum. Konuşmalarınızda vurgularınızı yaparken farklı cümleler kurup da kimseyi rahatsız etmeyecek bir şekilde konuşmanızı yapın.
yani şimdi tiyatro konusunda başarılısınız derken neyini rahatsız oluyorsunuz başkanım?
Ben tiyatro oynamıyorum ki. Tiyatro oynamıyorum.
Ben size siz tiyatro oynuyorsunuz, siz tiyatro yapıyorsunuz demiyorum ki Sayın Başkan.
O zaman cümleni tam kur. Tarsus Belediyesi.
Siz idare olarak tiyatro konusunda başarılısınız diyoruz. Yani bunu niye siz daha farklı yorumlamaya çalışıyorsunuz ki?
Tamam, biraz sonra yorumu alacaksın.
Sayın Başkanım,
Bekle o zaman.
tabii sizin yaptığınızı söylediğiniz konular var ama seçim öncesinde de vermiş olduğunuz birçok sözler vardı. Ben onların bir kısmını müsaadenizle sizin dilinizden öncelikle bir dinletmek istiyorum.
Konuşmanızı yapın. Burada ses dinletmeniz gerekmiyor.
Enerjileri getireceğiz. Rüzgar enerjisini getireceğiz.
Konuşmanızı yapar mısınız?
Güneş enerjisini ve hepsinden önemlisi çöp tesisini 20 yıldır yapamayanların o çöp tesisini yapıp en az 20 bin konuta ücretsiz elektrik vereceğiz. Söz veriyorum size. O su fiyatlarından canı yananlara, parasını ödeyemeyenlere yine söz veriyorum. 1700 tane su borcu olan o gariban insanların su borcu 1 Nisan'dan itibaren tamamen temizlenecek, hepsi affedilecek, söz veriyorum size.
Abdurrahman Bey, son kez uyarıyorum. Burası senin komedi tiyatrosu yaptığın bir yer değil.
Sayın Başkan, vallahi burası
Hukukçu birisin.
Şeyinizi kapatın.
Sayın
Konuşmanızı da kapatın hemen.
Sayın Başkan, burası Tarsus Belediye Meclisi. Siz de buranın seçilmiş bir Tarsus Belediye Başkanısınız. Dolayısıyla siz yasalar ve kanunlar çerçevesinde bu meclisi yönetme hakkına sahipsiniz. Kusura bakmayın, siz bu meclisin kralı veya padişahı değilsiniz. Kendi yorumlarınıza göre bu meclisi yönetemezsiniz. Meclis çalışma yönetmeliği açıktır. Bizim konuşmalarımız gayet nezaket ve kibarlık kurallarına uygundur. Biz burada sadece sizin adaylık sürecinde vermiş olduğunuz sözleri hatırlatıyoruz. Bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Ben onu anlamıyorum.
Tamam. Tamam Abdurrahman Bey. Grup başkanı olarak AK Parti'nin konuşacak bir arkadaş var mı?
Bir saniye, cümlem bitmedi. Sayın Başkanım, cümlem bitmedi.
Bir dakika Abdurrahman Bey, ben sizin konuşabilmeniz için normalde dilekçe vermeniz gerekiyor.
Siz 5 keredir müdahale ediyorsunuz ama.
Kanun böyledir.
Ya herkes dilekçe mi veriyor Sayın Başkanım konuşurken?
Grup başkanı olarak siz bırakın.
Lütfen. Lütfen biraz
Siz bana kanunları hatırlatıyorsunuz. Ben de sana kanunları hatırlatıyorum.
Bakın, Demokrasiye...
Grup başkanı olarak Mehmet Yıldız, konuş Nesrin Teke. Buyurun siz konuşun.
Sayın Başkanım, benim konuşmam bitmedi.
Abdurrahman Bey, konuşmanız bitmiştir.
Lütfen, Sayın Başkan, 10 dakika benim konuşma hakkım var meclis üyesi olarak.
Dilekçe vermeniz gerekiyor. Dilekçe vermen gerekiyor. Dilekçen kabul olaraktan yapılır.
Siz 10 dakika- Sayın Başkan, 10 dakika bitmeden, siz 10 dakika bitmeden benim konuşmamı sonlandıramazsınız.
Kanunen ne olduğunu biliyorum ben. Buyurun. Nesrin Hanım.
Sayın Başkan.
Grup başkanı olarak buyurun.
Sayın Başkan, lütfen demokrasiye biraz saygı gösterin.
Ben kime ne konuşturacağımı biliyorum.
Kimin ne konuşacağına siz karar veremezsiniz Sayın Başkan ya.
Burası grup başkanları konuşur, diğerleri de dilekçe vererek konuşma hakkını kullanır.
Sizin öncesinde ben zaten- Sayın Başkan, bugüne kadar kim dilekçe verdi söz hakkı almak için?
Tamam, şu an bunu uyguluyorum.
Buyurun açıklayın. Kadar- 4 yıldır uygulamıyorsunuz.
Buyurun Nesrin Hanım.
Bugün ben konuşunca mı uyguluyorsunuz?
Nesrin Hanım buyurun.
Lütfen biraz demokrasiye saygılı olun. Düşünce ve ifade özgürlüğü diye Tarsus Belediyesi'ne- Bir saniye.
Ya sen demokraside bana en son ders verecek adamsın, bırak ya. Bakın iş başka yere gidiyor.
Kusura bakmayın başkanım.
İş başka yere gidiyor, bırakın. Buyurun Nesrin Hanım.
Sizin demokrasi
Nesrin Hanım, buyurun.
dersine çok ihtiyacınız var. Benim hayır bir saniye. Benim konuşmam bitmedi Sayın Başkan. Siz benim konuşmamı bu şekilde-
Bakın son kez uyarıyorum. Çünkü kimseyi ben dışarı davet etmek zorunda değilim. Nesrin Hanım buyurun konuşun.
Ben Tarsus kamuoyunun takdirine bırakıyorum başkanım. Bu tavrınızı Tarsus kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Tamam, Tarsus kamuoyunun takdirine bırakın. Bundan sonra da konuşma hakkını isterken dilekçe vererek isteyeceksiniz. Buyurun Nesrin Hanım.
Sayın Başkan, değerli meclis